Size bir hikaye anlatacağım. Bir zamanlar bir YouTuber vardı. İsmi Cenker Sezer. Her şeye rağmen, herkese rağmen Bandicam'i açtı, videosunu çekti. O çocuk YouTube'un en iyi oyun kanalı. Peki onun hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben o çocuğum. Hello. <laughs> Abi ben bu sıcakta niye böyle? Abi bu sabah niye ben böyle komikleştim action'a başladım? Şimdi nerede bizim kaldı çılgın çocuk, çılgın çocuk ağzının yüzünün tipini yediğimin. Evet. Nerede kal? Evet. Şu an teslimatımızı aldık. Hazır mısınız? 100.000 abone olmak kolay olmayacak. Dur arttıralım önce. Tamam. Şimdi yeni bir video çekelim. Yeni videomuzun adı şöyle olacak. Ben çok iyi oynarım da. 100.000 100.000 abone butonu. Evet, 100.000 abone butonumuz çok izlenecek. Bu videomuzun adı bu. Videomuzun adı bu. <laughs> Çok görüntülenme edeceğiz ve bu bölümde 100.000 abone olacağız. Yani arkadaşımıza daha çok beynini kullandıracağız. Daha fazla güç geliştireceğiz onu. Video akışı da arttıracağız. Gelecek birazdan. Uzman aboneleri de açacağız sonra. Evet. Şu benim tarzım. Evet. Tarzımı asla değiştirmem. Odamın şekline bak. Odam çok mükemmel. Videomuz düzenleniyor. Tamam. Videomuz düzenlendiğine göre şimdi görüntülemeler gelecek. Ha, geliyor görüntülemeler, gördünüz mü? Bak çok izleniyor. Ben kaçta görüntüleme ederim? 500 binde. Bine kadar götüreceğiz bunu. 500 bine kadar. Aboneler geldi. Teşekkürler. Evet. Bu bölümde 100.000 abone olacağız. Asla pes etmeyeceğim.
Birazcık arkadaşlarımla konuşayım. Neredesin? Neredesin Cemre Çam? Heh, burada. Hala eskisi gibi. <laughs> Hiç değişmemiş. PewDiePie. O bu sefer PewDiePie her yerine bok koymuş. <laughs> Allah'ım PewDiePie, sen ne kadar komiksin. Ama uzayda yaşıyormuş PewDiePie. Benimkisi normal bu. Ben uzayda yaşamıyorum ki arkadaş. O filtremizi değiştirebiliriz. Değiştirelim. Kırmızı filtreyi ben çok severim. Oh, videomuz bayağı izleniyor. Bayağı izleniyor. Bak şimdiden oldu. Tekrar video çekeceğim ama 100.000 abone olmak çok zor ya. Şimdi kaç izlenme olacak bilmiyorum ama bana birkaç kişi abone oldu ama daha çok olması lazım da. Daha yeni videolar çekeceğiz. Daha yeni seviye atlayacağız. Videomuz izleniyor. Vay, bayağı geçti. Ama Kikoho Makanko Sapo'yu geçmesi lazım. Ama benim 100.000 abone butonum videom Kikoho Makanko Sapo'yu geçmesi lazım. Neden geçmiyor? Geçmesi lazımdı ama. Ya boş verin, biz videomuzu izleyelim. Bu bizim videomuz. Video çek, video çek, oyun videosu çek. İşte bu yakışıklı çocuk asla YouTube'u bırakmaz. YouTube'da tekrar YouTube sıralamasında tekrar 14.'yüz. Bakalım kaça gireceğim. PewDiePie'yi mi geçeceğim, Markiplier'ı mı? Onu bilmiyorum.
Oo, bayağı abone kazandık. Aa, görev tamamlamışız. Ödüllerimi ver, ödüllerimi ver. Teşekkürler. Oo, oo, 102 bin, 102 bin görüntülenme olmuş. Evet. Ama abone hala 10 binde. Ah. Ya dur, dur, ben bu işi halledebilirim. Yeni bir video çek. Cenkerlerin sonu yok. Yok. Evet arkadaşlar, kendi 100.000 abonemi kendim kazanacağım. Cenkerlerin sonu yok. Arkadaşlar işte böyle. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Tam tamına 9,5 saattir oynuyorum. Ama siz Sezer ailesiniz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.